Merhabalar, ismim Sevil. Doğum salonunda ebe olarak görev yapıyorum. Bugün size doğumdan sonra bebekle ilgili ne tür işlemler yapıyoruz onları anlatacağım. Bebek doğar doğmaz mutlaka anne kucağına veriyoruz. Ten tene teması sağlamak ilk önceliğimiz. Ee, anne ve bebeğin e, buluşması, ten tene teması çok önemli olduğu için ilk önceliğimiz bu. Mutlaka yapıyoruz. Ee, göbekteki nabız atımı durana kadar temasın sağlanmasına özen gösteriyoruz. Nabız atımı durduktan sonra klempleme işlemini yapıp göbek kordonunu kesiyoruz. Anne ve bebeği birbirinden ayırmış oluyoruz. Bebeğimizi ısıtıcı üzerine alıyoruz. İlk önceliğimiz üşümesine engel olmak adına mutlaka kafasına şapkasını geçiriyoruz bebeğimizin. Ee, Konakion adını verdiğimiz kavit aşımızı yapıyoruz. E, hepatit aşımızı yapıyoruz bebeğimizin. E, bebeğimizin klempleme işlemini yaptıktan, göbek kordonundan ayırdıktan sonra ısıtıcımızın altına alıyoruz. İlk önce e, ısı kaybı baştan başladığı için mutlaka bebeğimizin şapkasını takıyoruz başına. Bebeğimizi kuruluyoruz tamamen e, ve vücudunda, vücudundan ve etrafından ıslak olan tüm eşyaları arındırıyoruz. Kurulama işlemimiz bittikten sonra bebeğimizi giydiriyoruz. E, Yapılması gereken aşılarımız var. Kavit aşısı dediğimiz, hepatit, ilk sarılık aşısı dediğimiz aşılarımızı yapıyoruz. Mutlaka bebeğimizin ayak izini alıyoruz. Ee, anneye vermemiz gereken bir sertifikamız var. Aynı zamanda e, bebeğin ayak izlerini oraya da alıp anneye sertifikasını veriyoruz mutlaka. Bilekliklerimiz var. Kız bebekli, kız bebeklerde pembe, erkek bebeklerde mavi bilekliklerimiz var. Mutlaka doğumdan sonra anneye e, ve bebeğe bilekliklerimizi takıyoruz ve bu konuda e, sizlere e, bilgilendirmemizi yapıyoruz. Ee, anne dostu hastane olduğumuz için ilk yirmi dört saat kesinlikle anne ve bebeği bir arada tutuyoruz. Ekstra durumlar, bebekle ilgili ya da anneyle ilgili ekstra durumlar söz konusu olmadığı takdirde her ikisinin de bir arada kalmasını sağlıyoruz. Mutlaka bebek ölçümlerimizi yapıyoruz. Baş ölçüsünü, göğüs ölçüsünü, kilosunu, e, tüm ölçümlerini yapıp not alıyoruz ve doğum raporunda e, bunları girip doğum raporunu oluşturuyoruz bebeğimizin. Normal doğumlarda yirmi dört saatin sonunda, sezaryen doğumlarda kırk sekiz saatin sonunda taburcu işlemlerimiz yapılmaktadır. Taburcu işlemi yapılmadan önce mutlaka bebeklerde topuk kanını alıyoruz. Topuk kanı almadan hastaneden e, ayrılışınızı yapmıyorsunuz. İşitme ve tarama testlerimiz mutlaka yapılıyor. Tarama testlerin e, sonuçları sizlere yazılı kağıt üzerinde bildirilerek e, hastaneden ayrılışınızı yapıyorsunuz. Topuk kanınızı aynı zamanda hastaneden taburcu olduktan sonraki üçüncü günde e, aile hekiminize başvurarak tekrar aldırabiliyorsunuz.